Merhabalar. Bugün Clio 5 aracımızın yağ bakımını yapıyoruz. 1.2 motorlu, benzinli bir araç. Kaldırdık. Ön takımlarını kontrol ettik. Herhangi bir şey bulamadık. Yani bir sorun, bir arıza yok. Yağını boşalttık. Şimdi tapayı takacağız. Evet. Tapamızı taktık, sıktık ve yerini temizledik. Şimdi yağ filtremizi sökeceğiz. Yağ filtreleri bu motorlarda 1.3'lerde, 1.2'lerde ve 1.0'larda alt kısımda olur. Gördüğünüz gibi. Şimdi yağ filtresini söküp çıkaracağız. Yağ filtremizi gevşetiyoruz. Elle sökülecek dereceye gelene kadar. Evet, şu an gevşedi. Yağ tankımızı kaldırıyoruz. Sonra bir bez yardımıyla. Çünkü benzinli araçların motorlarının soğuması uzun sürer. Elimiz yanmasın diye önlem alıyoruz. Gördüğünüz gibi filtremiz üstünde. Şimdi filtremizi yerinden çıkarıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi durum bu. Benzinli araçlarda genellikle Renault, yani Renault yetkilileri 20.000 kilometre verir bakım aralığına. Ama bunu Türkiye şartlarında 10.000 kilometreyi çekmeyi tercih ediyoruz. Çünkü Türkiye şartları Avrupa şartlarıyla aynı değildir, bir değildir. Yağ ömrü, yağ kalitesi olsun. <clears throat> Avrupa şartları, Avrupa standartlarına göre değildir. Ya tabii ki biz elimizden geldiğince kaliteli yağlar kullanıyoruz. Zaten servis yağları da kullanmaktayız. Motor servis yağları kullanıyoruz. Filtrelerimiz orijinal servis malıdır. Gördüğünüz gibi Mayıs. Yeni filtresi. Ayrıca yeni o-ringi. Beraberinde gelmektedir. Filtre kabımızın temizliğini yapacağız. Sonra montaja başlayacağız. Filtre kapağımızdaki eski o-ringi çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Yeni o-ringimizi takıyoruz. Mutlaka her bakımda yağ filtresi değişirken o-ringleri yağlamayı unutmuyoruz. Çünkü takarken o-ringler kuru olduğu zaman o-ringleri yiyebiliyor. Yani o-ring sıkışabiliyor ve yağ kaçırıyor motor. Buna dikkat edin. Filtremizin şimdi montajını yapacağız. Sonra da kapağı takıyoruz. Elle sıkabileceğimiz kadar sıkacağız. Ondan sonra anahtarla sıkacağız. Elle sıkılacak dereceyi geçti. Bu filtreler çok sıkılmıyor. Yani sonuna kadar geldiği zaman bırakıyoruz. Hafif biraz zorlayabilirsiniz ama çok zorlarsanız dişleri kırabilir. Şu an sona geldi. Bırak. Evet, filtre kapağımızın da temizliğini yaptık. Filtremizin montajını bitirdik. Komple temizlik yapıldı, karter. Ondan sonra yağ filtre kapağının etrafı, yağ filtre kapağı. Komple montajı yapıldı. Şimdi motor muhafazasını takacağız. Motor alt korumamızı taktık. Montajını yaptık. Cıvatalar sıkıldı. Şimdi aracımızı indireceğiz. Hava filtresi takılacak. Ondan sonra polen filtresi takılacak ve yağ konulacak. Motor yağı konulacak. Hava filtre montajımızı yapmadan önce, yani sökmeden önce ilk önce motor temizliğimizi yapacağız. Yani motor içindeki tozları tamamen alacağız ki hava filtresi takarken içerisi kirlenmesin. Şimdi hava filtremizin montajını yapacağız söküp. Hava filtremizi gördüğünüz gibi dolmuş, yırtılmış. Hava filtremizi takıyoruz. Tırnakların oturup oturmadığına mutlaka dikkat edin.
Evet, şimdi aracımızın motor yağını ekleyeceğiz, dolduracağız. Yağımız orijinal Motrio. Motrio Türkiye'de Renault'un orijinal parça satıcısıdır. Yani lisanslıdır. Direkt Renault'dan gelmektedir mallar. Evet, motorumuzun temizliği yapıldı. Her türlü tozdan, kirden arındırıldı. Bakım yapan her müşterimize ücretsiz olarak motor temizliği yapıyoruz. Evet, aracımızın yağını koyduk. Her şey tamam. Sadece polen filtremiz kaldı ve yağ bakım sıfırlaması yapacağız. Ayrıca aracı çalıştırıp kaçak var mı onu test edeceğiz. Evet, aracımızı çalıştırdık. Bir müddet çalıştıktan sonra, yağ ısındıktan sonra kaçak var mı diye test edeceğiz. Kaçaklarını kontrol edeceğiz. Suyunu, motor suyunu, silecek suyunu tamamlayacağız. Şimdi polen filtresi değiştiriyoruz. Şimdi eski filtremizi söktük. Şöyle gösterelim. Bu halde. Yeni filtremizi gösterelim. Mayıs. Aracımızın bakımını bitirdik. Bütün filtreleri değişti. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi ve motor yağımız olmak üzere bütün bakım filtrelerini değiştirdik. Aracımızın bütün sıfırlamaları yapıldı. Orijinal klip cihazına bağlanarak arızalarına bakıldı ve temizlendi. Aracımızın motor temizliğini yaptık. <clears throat> İç aksesuar temizliklerini yaptık. Bakımını komple bitirdik. Siz de kaliteli işçilik ve güvenli parça hizmeti için bize başvurabilirsiniz. MEÇ OTO EDC olarak izlediğiniz için teşekkür ederiz.